Alo.
Alo.
Ha, selamünaleyküm.
Buyurun efendim.
Sağdan müsait.
Aleykümselam. Müsaitim Sayın Başbakan.
<clears throat> Şimdi hani bir dosya konuşmuştuk ya. Bu
Evet efendim.
Aydın Doğan.
S P K ile ilgili evet.
Yarın onun galiba duruşması varmış mahkemede.
Evet efendim.
Olayı bir hızlandırma şeyleri var. Ve belli bazı çirkin şeyler de işin içerisinde. Ya uzatma yolunu seçecekler. Böyle bir durum da söz konusu. Ve S P K'daki şeyler, bağlantılar da biraz dikkate alınması lazım. Yani sen e, bu işi bir yakın takibi şey yaparsan e, salı günü de olabilir duruşma.
Hı hı.
Ya yarın ya salı, böyle bir şey.
Anlaşıldı.
Tamam. Onu bir takip et, ona göre hı, yani ihmale uğramasın, yazık olur.
Anlaşıldı Sayın Başbakanım. Zaten ince takip anlaşıldı Sayın Başbakanım.
Burada görünen şey onunla ilgili tabii çok ağır bir şey olacak.
Biz zaten takipteyiz. Ee, bugün sizden aldım.
O bakımdan önem arz ediyor.
Anlaşıldı Sayın Başbakanım.
Tamam. Ne var ne yok Ankara'da?
Ee, biz Başbakanlıkta toplantıdayız Erkan Bey, Bekir Bey. Ben e, diğer odaya geçtim. Ee, bu askerlerin Yüce Divan'da yargılanmasına ilişkin dün görüştüğümüz konuyu tartışıyoruz.
He. He. Tamam, orada daha ne var ki?
Birazdan da ben e, onu çalışıyoruz. Nasıl olur, nasıl biter usulle ilgili. E, orada biraz Anayasa Mahkemesi'ni e, devlette en üst makama çıkaran bir takım düzenlemeler var. Biz arz edelim size. Takdir ederseniz devam edelim.
Zaten devlette değil de yargıda en üst makam, yargı makam orası zaten. Devlette niye en üst makam olsun ki?
E, efendim e, sizin ve Cumhurbaşkanı'nın da üstüne çıkartıyorlar.
Nasıl çıkartıyorlar?
E, onu size arz edeceğiz.
Nasıl çıkartıyorlar bileyim yani.
E, size madde madde arz edeceğiz efendim. Şimdi efendim e, iddianameyi de kendileri hazırlayacaklar. Savcılık makamı da kendileri oluyor.
Neyi?
Anayasa Mahkemesi'nin şimdi ilgili komutanla ilgili iddianame hazırlanması işini de kendileri alıyorlar. Kendi işlerinden üç kişilik bir heyet seçiyorlar.
Hı.
Savcı gibi o iddianame hazırlıyor. Kararı da kendileri veriyorlar. Kendi kanunlarında ve anayasa kuruluşlarında böyle bir yetkileri yok. Ee, yani anayasaya aykırı bir şey getiriyorlar.
Ee, biz size madde madde arz edeceğiz. Yarın teşrif ediyorsunuz herhalde Ankara'ya.
Hayır hayır etmiyorum. Şey günü geleceğim ben. Salı günü Cumhurbaşkanı şey, Meclis Başkanlığı seçimine.
Bu grup seçimlerinde grup seçimlerinde ya grup seçimlerinde yoksunuz.
Yok onları Nurettin götür. Onları Nurettin götür.
Anlaşıldı efendim. Gerekirse biz gelir arz ederiz efendim. Peki.
Tamam. Yani telefonla haberleşiriz sıkıntı burada.
Peki efendim. Peki efendim. Size kolay gelsin iyi çalışmalar.
Tamam peki. Hadi.
Oldu, tamam.
Alo.
Ha, buyurun Sayın Başbakan.
Ya şimdi bana geçenlerde hani Bakanlar Kurulu'nda da getirdin. Bu Aydın Doğan'la ilgili dava meselesinde.
Evet efendim.
Dedin ki böyle böyle yani dava görülmedi falan falan diye. E, dava görüldü.
Efendim, e, mahkemeden aldığımız günü, duruşma gününü yazıp vermiştim size bilgi notu olarak.
Ama işte bak dava görüldü. Yani ve kararı verdi adam.
Onun e, yani mahkemenin e, hakiminin Alevi olduğu yönünde bir bilgi de vardı.
Var tamam ama işte bak şimdi iki Temmuz'da adam kararı verdi. Ve tek tek Abuzer Kara.
Evet.
Ve adam kararı verdi. Şeyinde daha önceki verilmiş olan karar üzerinde de direndi.
Evet.
Tabii S P K burada şok şu anda.
Şimdi direnmesi bir şey ifade etmeyecek onun ki. Yine Yargıtay'a gidecek tekrar.
Ya ayrı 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 da bak şimdi burada hepsinin ayrı ayrı beraatlerine diye bu kararı verdi.
Evet.
Şimdi bundan sonra nereye gidiyor bu dosya?
Yargıtay'a gidecek tekrar efendim.
Tekrar Yargıtay'da nereye gidecek?
Ee, efendim oranın kararına direndiyse genel kurula gider.
Hı.
Ceza genel kuruluna gider.
Genel kurula gidecek.
Evet.
Ceza Genel Kurulu'na gidecek.
Evet efendim.
Şimdi Ceza Genel Kurulu'ndaki durum ne olacak?
Ee, bir sorun olmaz orada.
Hı?
Orada sorun olmaz sayılır. Şimdi bireysel bir, bir hakimde çalışır da genel kurul dediğimiz kalabalık bir yapıdır. Orada bu iş sökmez efendim. Yani bu
E şey olarak da
Dinliyorum efendim.
Yani S P K'nın bu konudaki şeyi bayağı hassas. Yani kesinlikle diyor, yani bunların mahkum olması lazım. S P K.
Sayın Başbakanım, orada bir tane münferit hakim geleceğini buna adamıştır. O şekilde bir yaklaşım sergiliyordur. Yani e, olumsuz birisi olduğunda söylediler bize. O size bilgi notunu verdiğimde duruşması olmamıştı herhalde. Daha sonra mı oldu efendim?
Şimdi işte o zaman Yargıtay da bu işte zaten direndiğine göre, yani suçlu bulduğuna göre bu işin şimdi yakın takip alınması lazım.
Evet. Yani aynı şekilde
Şimdi ceza kurulu, ceza kurulu kaç kişiydi? yirmi küsur müydü?
efendim normalde daha e, kalabalık olur ama e, normalde e, yirmi beş otuz kişi civarında bir yapıyla toplanıyor. Yani ceza dairelerinin
Bizim bu son aldığımız, son çıkardığımız kanundan sonra durum nedir?
şimdi otuz sekiz daire oldu toplam Yargıtay'da.
Biz onunla oynamış mıydık? Ne töreni vardı bunun?
Şey var, hakim savcılar kura çektiler. Yeni e, stajları, stajları biten e, üç yüz yetmiş üç yüz seksen civarında hakim savcı. Onları e, kürsüye uğurladık.
Bunlar ne, avukatlıktan gelmem bunlar yoksa?
Hayır, bunlar yeni mezunlardan. Avukatlıktan gelenlerden bir e, beş yüz kişi, iki yüzde idari yargı var, yedi yüz kişi.
Hı.
Ocak ayında onlar başlayacaklar. Zaten daha önce başlatmıştık bir beş yüz kişi. Ekim'de de altı yüz kişi ayrıca alıyoruz bu, ay, bu Ekim'de efendim. Yani avukatlıktan böyle yaklaşık iki bine yakın arkadaşımız transfer oluyor. Evet.
Evet.
Ee, Sayın Başbakan, e,
İşte bunu artık e, Ali ile beraberiz şimdi burada Babacan'la.
anlaşıldı Sayın Başbakanım. Ben e, Ali Bey'le de temas ederim.
Tamam.
Ayrıca e, Ceza Genel Kurulu Başkanımızla da e, pazartesi, salı günü e, Bakanlar Kurulu öncesi sonrası bir görüşme yaparım. E, gerekli hassasiyetleri de sağlarız.
Evet. Peki.
Bu e, Hüseyin Albay'ın e, durumu inşallah yaşa yetişecek efendim.
Peki.
Yani şuraya. E, o bozmadan sonra, Yargıtay'daki bozmadan sonra e, mahkeme on sekizine e, duruşma bıraktı.
Hı.
İstanbul Silivri Mahkemesi. on sekizindeki duruşmada bitirilmesini öngörüyoruz. İnşallah e, şura başladığında
İnşallah. Çünkü yirmisinde tatil başlıyor değil mi?
tabii adli tatilden önce e, kısa kararda hiç olmasa çıksa da e, şurada elimizi rahatlatır efendim.
İnşallah.
Peki efendim. Hayırlı çalışmalar.
Oldu.
Sağ olun.
Hadi sağ ol.